Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, feyiz ve bereketi üzerimize olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, sabır konusunu bu hafta, bu bölümde inşallah tamamlayalım diye düşünüyorum. Oldukça geniş bir konuydu. Önemine binaen birçok hadis-i şerif vardı konuyla ilgili kaynağımızda. Biz de sizlerle birlikte bu hadislerin büyük bir kısmını okumaya çalıştık. Tabi arada okumadığımız hadisler de var. Kaynağı elde ederseniz eğer inşallah oradan sizler okuyabilirsiniz bunları. Şimdi hemen kaldığımız hadisimizden gene okumaya devam edelim inşallah. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Allahü Teala bir kulunun iyiliğini dilerse onun cezasını dünyada verir. Eğer bir kulun kötülüğünü dilerse günahı karşılığı onu dünyada cezalandırmaz. Kıyamet gününde cezasını tam olarak verir. Yine başka bir hadisi şerifte hemen arkasından ilave edilmiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mükafatın büyüklüğü sıkıntının büyüklüğü nispetindedir. Allahü Teala bir topluluğu severse onları sıkıntıya uğratır. Kim haline razı olursa Allah da ondan razı olur. Kim de başına gelenden dolayı öfkelenirse gazaba uğrar. Bir insanın günah işlemiyor olmuş olması mümkün mü? Değil. İlla ki hepimizin küçük ya da büyük, az ya da çok hataları ve günahları oluyor. Bu hadis-i şerifimizde şuna işaret ediyor. Yani biz bu günahların bedelini bir şekilde ya bu dünyada ya öbür dünyada bir şekilde ödeyeceğiz. Çünkü Allahü Teala adil, hiç kimsenin hakkını hiç kimsede bırakmayacak. Yapılan bütün kötülüklerin karşılığı ve iyiliklerin karşılığı mutlaka bir gün görülecek. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber şuna işaret ediyor ki nasılsa bu yapılan hataların bedeli ödenecek. Allahü Teala bu hatanın bedelini kişiye bu dünyada da ödetebilir, öbür dünyada da ödetebilir. Ama eğer diyor iyiliğini diliyorsa kişinin, onun cezasını Allahü Teala bazı sıkıntılar vererek bu dünyada ne yapar? Ona ödetir, ahirete bırakmaz. Bazı kişilerinki neyse ne yapıyor? Erteliyor ahirete ve orada mutlaka yapmış olduğu hatanın bedelini kişiler ödemiş oluyor.
Hadisin ikinci kısmında ise gene Allah-u Teala'nın sevdiği kullarına sıkıntı verdiğini ifade etmiş Hazreti Peygamber Efendimiz ki biz bunu görüyoruz. Bütün peygamberler, Allah dostları çok büyük sıkıntılar çekmişler. Özellikle dinini yayma konusunda, tebliğ konusunda çok büyük sıkıntılar çekmişler. Bunun yanında kendi hayatlarıyla ilgili, eşleriyle, evlatlarıyla ilgili çekmiş oldukları, hastalıklarla ilgili çekmiş oldukları sıkıntılar da var. Ve Allah-u Teala diyor ki kim bu haline razı gelirse Allah da o kişiden razı olur. Yani sabırlı olursa Allah da ondan razı olur. Kim de başına gelen olaydan dolayı öfkelenirse o zaman gazaba uğrar buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve bu hadisimizde gene çekilen sıkıntı kadar o nispette mükafatın da büyüklüğünden bahsediliyor. Evet, çok acı çekiyoruz, sıkıntı çekiyoruz, belki dertlerimiz çok ama mükafatı da o derece büyük olmuş olacak. Bazen insanlarda şöyle bir soru da akıllarına gelebiliyor. Neden hep ben çekiyorum? Neden hep benim başıma bu sıkıntılar geliyor? Bu hadis-i şerifte Allahü Teala bir topluluğu severse sıkıntıya uğratır cümlesinden şunu anlıyoruz ki Allahü Teala sevmediği kullarına değil, sevdiği kullarına da sıkıntı veriyor. Dolayısıyla aklımızda şöyle bir soru işareti kalmamalı. Allah beni sevmiyor da mı başıma acaba bunlar geliyor diye düşünmemek gerekiyor. Bir de her zaman demek ki musibet cezalandırma anlamında değil. Kişinin çektiği sıkıntılar kulu ne yapar? Olgunlaştırır ve derecesini yükseltir. Bir diğer hadisimizde ise gene evladını kaybeden bir annenin davranışından bahsediyor. Bize bu nakledilmiş hadisi şerifte. Hadis biraz uzun olduğu için irticalen size anlatmaya çalışacağım. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Ebu Talha'nın Ümmü Süleym'den olan bir oğlu var. Bu çocuk vefat ediyor. Muhtemelen eşi de oruçlu ki eve gelir gelmez eşine çocuğunun öldüğüne, vefat ettiğini haber vermiyor annesi ve ona yemek hazırlıyor, onun ihtiyaçlarını gideriyor. Ne zaman ki işte yatıyorlar, kendisi de tabii o arada çocuğu kefenlemiş, efendime söyleyeyim vazifelerini yapmış, yıkamış ve üzerine örtmüş. Babası çocuğu sorduğunda o her zamankinden rahat bir şekilde dinleniyor diyor. Daha sonra çocuğun vefat ettiğini ve gömülmesi gerektiğini babasına söylediğinde babası durumu Hazreti Peygamber Efendimiz'e iletiyor. Hazreti Peygamber Efendimiz ise kadının ne kadar çok sabırlı olduğunu, bu sabrının neticesinde ona hayırlı bir evlat bahşedileceğini, hatta onun ismini ve neslinden ibadet ehli ihlaslı kişiler gelmesi için de dua ederek evine ne yapıyor? Ebu Talha'yı gönderiyor. Evet, bir anne için bu çok zor ama gerçekten de orada Ümmü Süleym çok sabırlı davranıyor ama mükafatını da öyle bir alıyor ki bu dünyadayken bile onun sevabının ecrini görüyor ve Abdullah isminde bir oğlu oluyor. Ondan da 9 adet torunu ve hepsi de ne yapıyor? Kur'a hafızı oluyor bu çocukların. Gene hadisin devamında Enes diyor ki O gün kadın hamile kaldı ve o doğan Abdullah isimli çocuğu Hazreti Peygamber Efendimiz'e götürüyorlar. Peygamber Efendimiz de ağzına hurma ezip veriyor. Biz bu hadis-i şeriften çıkardığımız sonuçlar şunlar ki, demek ki yeni doğan bir bebeğin ağzına tatlı sürmek, bir hurmayı ezip sürmek sünnet, Hazreti Peygamber'in sünneti. Gene çocuğa dindar bir kişinin isim koyması, çünkü çocuğun ismini Hazreti Peygamber koyuyor, sünnet. Aynı zamanda Ümmü Süleym'in ne kadar üstün nitelikleri olan bir sahabe hanım olduğunu da bu hadis-i şerif bize gösteriyor. Öfkelendiğinde sabretmekle ilgili bir hadis-i şerifimiz var sırada. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisini tutan, iradesine sahip olandır. Bir başka hadis-i şerifte Hazreti Peygamber en azılı düşman kişinin kendi nefsidir buyurmuş. Dolayısıyla kişinin içindeki düşmanı dışındakilerden, dışarıdaki rakiplerden çok daha büyük olduğu için kişinin özellikle kendi nefsiyle mücadele etmesi, öfkelendiği zaman öfkesini yenmesi gerekir. Bir anlık ile öfkeyle hareket ederse kişi belki çaresi olmayacak, geriye alınamayacak bir takım sonuçlara ulaşır ve hayatında geri dönüşü olmayan bir yola gidebilir. Kaynağımızdaki bir başka hadis-i şerif de gene öfkeyle alakalı. Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam geldi Hazreti Peygamber'e, bana öğüt ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona kızma, yani öfkelenme buyurdu. Adam istediğini birkaç defa tekrarladı. Hazreti Peygamber de her defasında öfkelenme buyurdu. Bir anlık öfkeyle demek ki hareket etmemek gerekiyor. Hazreti İsa döneminde yaşayan bir rahibin kıssası var hatırımda, onu hemen aktarayım. Şeytan rahibin yanına geliyor ve İsa Mesih olduğunu söyleyerek çeşitli çeşitli ifadelerle onu yoldan çıkartmaya ve onu kandırmaya çalışıyor. Kanmayınca da diyor ki sor bakalım bana ne istersen ben sana onları cevaplayacağım. O da insanları ne yapıp da en kolay şekilde kandırdığını şeytandan öğrenmek istiyor. Şeytan da rahibe şu şekilde cevap veriyor. Ben en kolay insanları öfkelendirecek bir şey yaparım. O öfkelendikten sonra da onu yolundan çıkartırım. Çünkü o kişi öfkelendiğinde önce onun gözlerine, tenine, konuşmasına, hareketlerine, davranışlarına sırayla yansır ve artık öyle bir hal alır ki o kişi benim elimde tıpkı topaç gibi olur ve onu istediğim yöne çeviririm diyor şeytan o rahibe. Şeytanın bizi istemediğimiz davranışlara sürüklemesini istemiyorsak demek ki öfkelendiğimizde de sabırlı olmak gerekiyor. Evet, sabır hakkında birçok şey söyledik. Sıkıntıya katlanmak elbette ki çok kolay bir şey değil ama şunu hiç unutmamak lazım ki sabır insanı olgunlaştırır. Tıpkı bir buğday tanesini düşünün. Faydalı bir ekmek olana kadar onun geçirdiği aşamaları düşünün.
Nasıl ki önce toprak altında kalıyor, kar altında kalıyor, yazın güneş altında ne yapıyor? Sararıyor, ondan sonra biçiliyor, dövülüyor, harman ediliyor, un haline geliyor, mayalanıyor. En sonunda kızgın fırınlara giriyor ve ekmek olup besleyici bir madde haline dönüşüyor. İşte insan da bir buğday misali çekmiş olduğu sıkıntılarla birlikte ne yapıyor? Belli bir aşama kat ediyor. Kamil bir insan olma yolunda ilerleyip olgunlaşıyor. Burada sabır konumuza son veriyoruz. Allah'a emanet olunuz. Rabbim sabreden kullarından eylesin. Hepimizi de aşırıya giden kullarından eylemesin.